Merhaba arkadaşlar, sizler için mükemmel bir sesli kitap hazırladık.
Çağımızın en büyük problemi olan hastalıklardan tam umudumuzun kesildiği anda e, bir aşı ürettik ve bu umudumuzu yaşattık.
Kitabımızın tasarımı bu şekildedir.
Ve sesli kitap olarak da böyle hazırladık.
Afiş hazırladı. Hazırladığı afişleri heyecanla okula götürdü. Aklındaki fikirleri teker teker öğretmenine anlattı ve öğretmeni çok beğendi. Sınıf arkadaşları
Sesli kitabımızı arkadaşlarımıza duyurmak ve paylaşmak.
Ve onların umudunu her zaman yaşatmak isteriz.